Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Ignition and liftoff.
Stage one chamber pressures are nominal.
Vehicle is pitching downrange.
And here we go. We're now thirty seconds into flight on the Falcon nine. All engines are running at full power. And then the Merlin vacuum's engine on the second stage will turn on.
M VAC engine chill started.
Evet, dört yirmi sekiz diye planlanmıştı. Tabii hava koşulları nedeniyle beş çeyrekte e, uydu fırlatıldı. E, otuz beş dakika sonra e, ayrılarak e, kendi yörüngesine doğru ilerlemeye başladı. E, bu yolculuk dört ay sürecek. Yaklaşık dört ay. E, dört ay bittiğinde yörüngesine yerleştikten sonra testlerimizi yapacağız. Ondan sonra da uydu faaliyete başka alınmış olacak. E, tabii bu yıllar süren bir çalışmanın sonucuydu. Bugün de başarılı bir şekilde fırlatıldığı için hepimiz hem mutluyuz hem gururluyuz. Bu heyecanın sonunu, mutluluğunu yaşıyoruz. E, bu gece buradaydık. İnşallah bunun peşinden beş B gelecek, peşinden altı A gelecek. Ülkemiz bütün ulaştırma ve altyapıdaki bütün başarılı çalışmalarına uzayda da devam ediyor. Uzay vatanda da bütün dünyaya gücümüzü ve varlığımızı hissettiriyoruz. Bundan sonra uzay ve uydu çalışmaları artarak devam edecek.
Efendim aslında içerideki törende de söylediniz, aslında beş B için aslında Haziran ayını işaret ettiniz. Ee, bunu aslında burada da e, planlamalar ne durumdadır? Aslında e, içeride gerekli açıklamaları yaptınız ama e, test aşamasında mıdır şu anda, ne durumdadır beş B çalışmaları?
beş, beş B'de imalatlar tamamlandı. Şu an testleri yapılıyor. E, Haziran iki bin yirmi bir gibi onu da fırlatmayı planlıyoruz. E, Peşinden altı A'nın da yerli ve milli ilk uydumuz altı A çok önemli projelerimizden bir tanesi. Orada da çalışmalar devam ediyor. Onu da iki bin yirmi ikinin ilk aylarında fırlatmayı planlıyoruz. Ee, dediğim gibi bunlar geleceğe yön verecek çok teknolojik işler. Özellikle gençlerimizin önünü açan, ufkunu açan çok başarılı projeler. Bunlar artarak devam edecek. Başarılı işlerimizden, ülkemize gurur veren dünya örnek projelerden bir tanesi. Bunları artık
Efendim bir de şey söylediniz içeride. Dediniz ki e, orada programda e, SpaceX firması uzaya insan da gönderiyor. E, International E, Space e, merkezine. E, biz de öyle bir şey yapar mıyız? İleride öyle bir planımız olur mu? Uluslararası Uzay İstasyonu açısından soruyorum soruyu.
E, tabii bu gelişmelerin devamı olması gereken bir iş. E, orada da çalışan arkadaşlarımız, gençlerimiz var. İnşallah yeni gelen nesil bu konuları zaten çok meraklı. İnşallah önümüzdeki yıllarda da e, bunları görme, görme, görecektir, muhakkak göreceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım, e, ilk sinyali aldık mı? İlk sinyali almamız
otuz beşinci dakikadan sonra, ayrılmadan sonra ilk sinyal de geldi. Hiçbir sıkıntı yok. Yolcu, yolculuğa devam ediyor beş A uydumuz.
başarılı bir şekilde fırlatıldı. Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.